Yatırım hesabı nedir? Hangi bankadan açılmalı? Borsada alım satım yapabilmek için bir yatırım hesabınız olması gerekir. Yatırım hesabınız olmadan borsada işlem yapamazsınız. Yatırım hesabınız ile birikim miktarınızı takip ederek para yatırma ve çekme işlemleri yapabilirsiniz. Bu hesaplar tıpkı mevduat hesapları gibi internet ve mobil bankacılığı üzerinden yatırım işlemlerinizi kontrol etmenizi sağlar. Yatırım hesabını hesabınız bulunan bankadan açabilirsiniz ya da aracı kurumlardan da hesap açabilirsiniz. Bankaya gitmeden bu işlemleri internet üzerinden de yapabilirsiniz. Hesap açılışı yapıldığı zaman direkt olarak alım satım işlemlerine başlayabilirsiniz. Hesabı nereden açacağınız konusunda en önemli kriterlerden biri de ücret ve komisyonlardır. Bankaların ücret ve komisyonları farklılık gösteriyor ve müşteriye özel ücretler belirlenebiliyor. Bankadaki mevduat miktarınıza ya da işlem hacminize göre belirlenebiliyor. En iyi olanakları sunan ve kendinize yakın hissettiğiniz kurumu seçebilirsiniz. Güvendiğiniz bir kurum olması çok önemli. Bankanın veya aracı kurumun S P K tarafından bu alanda yetkilendirilmiş olması gerekmektedir. Eğer yatırım hesabınızı kapatmak istiyorsanız bankanız ile iletişime geçerek kapanış işlemlerini başlatabilirsiniz. Bu noktada açık pozisyonlarınızı kapatmanız ve hesabınızdaki parayı aktarmanız gerekebilir. Ek olarak ödenmesi gereken komisyon ve ücretler kesildikten sonra işlem yapılacaktır. Merak ettiğiniz konularda bana her zaman yazabilirsiniz. Paranız sağlığınızı bozmasın. Hoşça kalın.